Orada tır var bence ya.
Allah kulübe gibi bir şey. Araç var mı araç? Şurada var iki kişilik, ona indim ben. Sağımızda gelenler var. O tarafa doğru.
Oo görüyorum. Ben hemen... Bu neymiş tam böyle?
Şu arkadaşı ezebilir miyim acaba ya? Orada bak nöbetçi olabilir ha, dikkat et.
Ha burası market oğlum işte ya.
Ahan da ezdim. Nerede lan?
Bak adamlar şuraya gitti.
Yo, ben birini ezdim ama nerede olduğunu görmüyorum.
Şu işaretimde. İşaretimde adamlar var, haberin olsun. Telefonum nerede? Burada. Hı. Yanımda mı?
Ahan da gördüm adamı. Nerede la bunun şeyi? Çipini al. Heh.
ACE var burada.
Olur. Ghost. Yemek mi istiyorsun sen?
Ben şu bir level neymiş oraya gidiyorum.
O bir level dedim ya sana. Market. Buradan topladığın paralarla bir şey alabiliyorsun ondan.
Ha.
Bir level market, işte iki level market, üç level market gibi bir şey o.
Markete gir. Allah'ım ya Rabbim ya.
Buraya bir ACE bıraktım.
Ha, bende de var.
O zaman alanda bir yere gidelim. Burayı kaptırdık.
Hadi güzel.
Tamam, arabayla geliyorum size doğru.
Araba geliyor.
Araba geliyor.
Ben.
Hayır, başka bir araba daha var.
Başka bir araba daha geliyor. Soldan.
Gidiyor galiba.
Sizin çatıştığınız nerede?
Şu işaretimde.
265. Araba gitti.
7 bir tane, ben düştüm.
Gel ben kaldırayım.
Gizem kaldırsan.
M24 varmış ya. Keşke ben M24'ü alsaymışım.
Bana can lazım. Kitim yok.
Al. Sıhhiye attım, al.
<laughs> Oha, ne yapıyorsunuz lan?
Drop shot'ım çok fazla benim ya. Hadi göster la kendini. Ay arkadaş be. Tam ben bozdum o zaman göz.
Sağda sağda. Sola geçti. Solumuza doğru geçiyor. Haberiniz olsun. Biri solumuza geçti.
Bu sıhhiyeyi almayacağım, belli oldu.
Ha, ben aldım birini bastım. Ha, havan atıyorlar lan. Binin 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 bin bin bin.
Başka bir yerden sıkıyor.
Bin Gizem bin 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 bin.
Beni
Lan bin. Bizim araba gitti. Bizim araba kaldı.
arkalandık biz.
Öleceğim şimdi.
Bizim araba kaldı.
Yapma bunu.
Ben
Tam basıp geliyorum. Sen kaldır Gizem'i.
Gizem kaldıracağım dur.
Benim kitim de yok ama sırt çantam var Allah'tan. Gizo can bas hemen kendine. Bana kit lazım.
Al. Bekle. Attım.
Birinizi alabiliyorum şu an.
Gizem'i al git. Gizem'i al git. Gizo bin git hadi. Diyecekler o sıra vuracağım.
Şunu alabiliyor muyum? Alamadım.
Benzinlikte miyim?
Ha, şu aşağımızda iki kişi şurada öldü. Tamam mı? Adamları lootlayacaklar büyük ihtimalle. Orada sis var zaten.
Adamı gördüm.
Lan düştü bir.
Tamam. Tamam, öldü. Öteki de şurada.
Bunu
Yedi bir tane. Şöyle gidiyor.
göremiyorum. Heh.
Şöyle ağacın orada. Az aşağı indim.
Uçtu seni. Bunlar onlar ha.
Şu önümdeki yamaca indim. Şuraya.
Darlıyorum ben iyice. Bir kişi kaldı çünkü o.
Sağımıza doğru gidenler inşallah arkalamaz.
O ne lan? Orada bomba attılar.
Bakınıyorum ama.
Ha, adamı gördüm.
Aa, ben de gördüm. Bana sıkıyor. Aa, vuramadım.
Neredeler?
Hemen benim şu karşımda. Başka bir grup var burada. Hemen burada iki kişi var ha.
Lan arkadaş. Yine denk getirdi, kafamdan vurdu ya.
Buradaydılar, gittiler ama.
Korna sesi.
Şu tek başına kalan, ha gördüm. Şurada.
Tamam.
Yedi bir tane. Allah senin şansını ya. Vay senin şansını, gitti duvara vurdu ya. Basıyorum ona, kaçtı o bayağı arkaya.
Tamam, burada iki kişi vardı.
Şurada.
Neredeler bilmiyorum.
Bir araba sesi var.
Arabaya bindiler gidiyorlar.
Burada bayağı şey var ha, haberiniz olsun. Sağlık mağlık.
Adamı gördüm şurada.
Geliyorum.
Kaskımı aldı.
Yaklaşıyorum. Tamam, sen saklan. Ben onları arkalamaya çalışacağım. Sen ölme ama sakın.
Tamam, benim ilk vurmaya çalıştığım sıktı ona büyük ihtimalle. Ne oluyor lan? Ben yavaştan içeriye girmek zorundayım. Bana kask lazım.
Burası karışmış. Buradaki adamlar öldü. Talha.
Tamam.
Adam arkadaşın çipini aldı gitti.
Önünde sis var Zafer.
Biliyorum, adamlar burada kapıştılar. Arkadaşın çipini aldı gitti.
Tamam.
Önümde araba var.
1-7 oradaki.
Solumdan bir ses.
Bak şuradaki arabanın şeyinde, ağacında adam var. 1-7 kafasından headshot. Ama seviye 3 kaskı var.
Bir taraftan araba geliyor.
Durdu.
Ay arkadaş be.
Evet, tam da karşıdaki eve girdi.
Hemen önümüzdeki eve girdi.
Binaya şuna girdi. Aynen şuna girdi. Dikkat.
Gidiyorlar.
Bana başka yerden sıkıyor.
Uzaktan kulübenin oradan sıkıyor büyük ihtimalle.
Duydum duydum. Cam kırdık. Bina gel buraya Gizem. Helal lan, öldürdü Gizem.
Tamam, çok güzel.
Cam basmam lazım.
Bas.
Bende ne var bu kadar da kit alamayacak durumdayım ya.
Bu adamda ne var?
Kiti var mı?
Bir şey yok, var.
Bunu at.
Şimdi şurası alan mı?
Bak şurada adam var. Şu kayada adam var.
Değil. İşaretlediğim kayaya gidebilir miyiz ki?
Bak şuradan adam koşuyor şu kayanın oradan. Onu vurdular. İşaretlediğin kayada değil de şu kayada adam var.
Onu gördüm, sıkacağım da sıkmıyor. Ses yapmamak için. Araç geldi.
Nereye sıkıyorsun?
Şuraya.
Adam bir yerde sürünüyordu da. Artık gidelim.
Ağaçtan ağaca gidiyorum ben.
Tam solumuzda çatışma var. Sağımızdan sıkıyorlar.
Sıkıyorlar.
Ay vurdum seni.
Tamam. Ağacı aldım aramıza.
Ben de öyle yaptım. Şurada cam basmam.
Tamam, bayıldı.
Helal lan. Cam basmam lazım. Orada iki kişi daha var.
Molotof salladım.
Güzel.
Bir tane daha salladım.
Tamam, ben de sağlı gidiyorum onlara. Siz sollu gidin.
Tamam, öldü. 3 kill geldi.
Tamam, öldü.
3 kill geldi, tamam.
Tamam.
Aa, bomba.
Oraya bomba biz atmadık.
Ben de atmadım. Başkası bastı büyük ihtimalle buraya. Dikkat edin.
Gitmemiz lazım. Şu sağlı. Aa, önümde
Tamam.
Aa, orada adam var.
önümde adam. Gördüm gördüm.
Hadi.
Tamam, o gitti.
Hala bir kişi de aşağıda. Kaskı gitti.
Sağda da var. Sağda da var.
Kaskı gitti. Biliyor onu, gördü.
Tamam.
Helal.
Başka?
Bilmiyorum, görmedik. Kaldır hemen.
Sen Gizem'i kaldır.
Kaldırıyorum. Sakın ölme ama. Aa, ağacın arkasında. Ağacın arkasında Talha.
Gördüm. Ama canım çok kötü. Tamam, çok güzel, çok güzel.
Öldü öldü öldü. OM varmış herifte.
Ay niye arabaya biniyorsun ya?
OM mi? OET mi ne? O varmış.
Tamam. Şuradan şunu çek, şunu çek.
6x var, attım yere.
Kask aldım.
Şu adamda ne var diye bakmam lazım.
Gitmemiz lazım. Alan geldi, 20 saniye.
Tamam.
Ben aşağıya doğru gidiyorum.
Ya.
Şırıngamı da bastım.
Okey. Ne dedin Gizem?
Şurası alan mı? Alan. Bak o tepeciye gidebilirsek çok güzel. Drop da var.
Hadi bakalım.
Orada yatıyor birileri.
Sağda sis var.
Vallahi şuraya varmamız lazım. Yapma bunu be.
Görüyorum.
Görüyorum adamlar solunuzda. Sağlı gidin, sağlı sağlı.
Sağlı gittim. Yapma bunu ya.
Gizem Talha'ya kaldırabiliyor musun?
Kaldırıyorum hemen.
Beni vuruyorlar, ben öldüm. Sağınızda da adam var. İki kişi yerde sürünüyor.
Kaldırmaya geleyim mi?
Yok yok, ben öldüm. Sağınızda iki kişi var ya, size doğru geliyor.
Bir dakika. Cam basmam lazım.
Duydunuz mu?
Duydum duydum da.
Sizin orada mı?
Yok, tam sağınızda, arkanızda.
Aha adam beni görüyor.
Ha orada orada. Bak orada gördün.
Görmedim.
Yok Talha bırak, onlar vuruyor.
Ben gördüm.
Bırak onlar vuruyor onu, hiç darlama.
Nerede ya? Ben de sıkıydım.
Adamlar yaklaştı önünüzde. Bırakın onlarla uğraşsınlar. Ha gördüm Talha. Üstteki avantajını kullan.
Beni kim vuruyor ya?
Gizem geri git.
Gel aşağı gel.
Talha'ya kaldım.
Tamam buradayım. Biraz aşağı gel.
Tamam gel gel. Bunlar basıyor zaten ya, artık yapacak bir şey yok.
Ha,
Geliyor.
geliyor.
Hadi 4 saniye.
Güzel hemen sağında.
4'e 2 kalmışız ya.
3'e 2 idi.
6 kişi yazıyordu.
Öteki tek başına oradaydı, onu öldürdü.
Ha, vay arkadaş.
Şuraya yürü git.